Herkese merhaba, hoş geldiniz. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi altının kozmik hava durumuna şöyle bir bakalım bu birlikte. Lafı hiç uzatmadan günün enerjilerine dalalım hemen. Bugünün ana teması aslında tam da bu. Yani sanki ikiye bölünmüş bir gün bizi bekliyor. Bir tarafı cıvıl cıvıl, aydınlık, diğer tarafı ise biraz daha böyle düşünceli, hatta belki biraz karanlık. Peki bu iki zıt enerji gün içinde bizi nasıl etkileyecek? Hadi gelin hep beraber keşfedelim. Güne var ya, müthiş enerjik bir başlangıç yapıyoruz gerçekten. Günün ilk yarısında hava adeta elektrikli gibi olacak. Hani zihnimiz pırıl pırıl, konuşmalar su gibi okuyor ve etrafımızda böyle insanı canlandıran sosyal bir hava var. Peki bu güzel enerjinin kaynağı ne dersiniz? İşte gökyüzünde tam olarak bu oluyor. İkizlerdeki Ay, Kova burcunda toplanmış bir sürü gezegene, biz buna astrolojide stelyum diyoruz, resmen harika paslar atıyor. Düşünün, sanki kalabalık bir partide herkes birbiriyle keyifle sohbet ediyor, işte gezegenler de tam o modda. Günün ilk yarısında hissedeceğimiz o tatlı akışın sebebi tam olarak bu. Peki bu gökyüzü sohbeti bizim için ne anlama geliyor? Şöyle söyleyeyim, zihnimiz adeta bir sünger gibi yeni fikirlere tamamen açık. Bir şeyler yazmak istiyorsanız, önemli bir konuşma yapacaksanız ya da sadece arkadaşlarınızla buluşup iki lafın belini kıracaksanız işte tam zamanı. İletişim kanalları sonuna kadar açık, pırıl pırıl parlıyor. Ama güneş batmaya başladığında o hafif, o neşeli hava yavaş yavaş dağılıyor ve yerini çok daha ciddi bir atmosfere bırakıyor. İşte tam da burası günün hikayesinin ikinci perdesinin başladığı yer. Peki gece olunca ne oluyor? İşte bu soru bizi günün ikinci yarısındaki bambaşka bir dinamiğe taşıyor. Bu keskin enerji değişimine hazırlıklı olmakta fayda var benden söylemesi. İşte bakın bu karşılaştırma gün içindeki dönüşümü o kadar güzel özetliyor ki, gündüzün o sosyal, hafif iletişim dolu havası geceye doğru nasıl da yerini bir ağırlığa, bir kısıtlanmışlık hissine, hatta baskıya bırakıyor. Gerçekten de değişim siyahla beyaz kadar net olacak. E peki bu değişimin astrolojik sebebi ne? Sahneye gecenin diyelim ki biraz zorlu oyuncusu çıkıyor, Satürn. Hani o ciddi, kuralcı, öğretmen gibi olan gezegen. İşte duygularımızı temsil eden Ay, gecenin ilerleyen saatlerinde bu Satürn'le sert bir kare açı dediğimiz bir gerilim yaşayacak. Resmen bir çarpışma anı bu. Hani özgürce akmak isteyen duygularımız bir anda karşısında dur bakalım sorumluluklarım var diyen beton gibi bir duvar buluyor. Peki bu Ay-Satürn gerilimi bizi nasıl hissettirebilir? Yani kendimizi biraz kısıtlanmış bulabiliriz. Sanki bir şey söylemek istiyoruz ama kelimeler boğazımızda düğümleniyor. Ya kimse beni anlamıyor düşüncesi zihnimizde dönebilir. Veya günün o yüksek temposundan sonra akşam bir anda bütün yorgunluk, bütün sorumlulukların ağırlığı omuzlarımıza çökebilir. Dikkatli olmak lazım.
Tamam, günün bu ikiye bölünmüş yapısını anladık. Ama durun, bitmedi. İşleri biraz daha, diyelim ki, ilginç hale getiren ve bütün güne yayılan bir faktör daha var. Hani destedeki o joker kartı gibi bir şey. İşte o joker kartımız bu. Deklinasyon dışı ay. Şimdi bu terim kulağa teknik gelebilir ama anlamı çok basit ve gerçekten önemli. Ay, hani normalde gittiği yoldan biraz sapıp sınırların dışına çıktığında bizim duygularımız da aynısını yapabiliyor. Yani tepkilerimiz normalden çok daha güçlü, çok daha abartılı olabilir. Gün boyunca duygularınız bir an aşırı coşkulu, bir an aşırı yoğun gelirse şaşırmayın, olur mu? Sebebi tam olarak bu. Peki, tüm bu bilgileri cebimize koyduk. Günü en iyi şekilde tamamlamak için ne yapabiliriz? Gelin şimdi gecenin son saatleri için pratik bir yol haritasına bakalım birlikte. İşte karşımıza bir önemli kavram daha çıkıyor, ayın boşlukta olması. Bunu şöyle düşünün. Ay bir burçtan çıkıp diğerine geçene kadar kısa bir süreliğine sanki boşa düşüyor, kimseyle konuşmuyor, bağlantı kurmuyor. Bir nevi ara mola. İşte tam da bu yüzden bu saatlerde yeni bir işe başlamak, önemli bir karar vermek pek iyi bir fikir değil. Onun yerine günü toparlamak, dinlenmek, biraz kendi kabuğumuza çekilmek en doğrusu. İşte gecenin programı saat saat bakalım. Akşam geç saatlerde Ay ve Satürn arasındaki gerilimle baskı hissi artmaya başlıyor. Sonra dikkat, saat tam yirmi iki elli altıda Ay boşluğa giriyor. Bu ne demek? Vitesi düşür, dinlenmeye çekil demek. Ve gece yarısını geçince sıfır bir otuz birde Ay bu kez Yengeç burcuna geçiyor ve yepyeni, çok daha hassas bir duygusal dönemi başlatıyor. Bu zaman çizelgesiyle ilgili küçük ama çok önemli bir uyarım var. Eğer gece yirmi iki elli altı ile sıfır bir otuz bir arasında, yani ayın tam o boşlukta olduğu saatlerde uyanıksanız, uykuya dalmak gerçekten zorlaşabilir. Zihniniz o boşlukta bir anda vızır vızır çalışmaya başlayıp uykunuzu tamamen kaçırabilir. Aklınızda bulunsun. Ay o boşluktan çıktığı anda ise atmosfer tamamen değişiyor. Bambaşka bir enerjiye geçiyoruz. Duygusal, anaç, korumacı, hassas ve evet biraz da sulu gözlü Yengeç burcunun alanına giriyoruz. Bu geçiş çok önemli çünkü ertesi günün bütün duygusal tonunu bu belirleyecek. Tabii bu geçişin getireceği etkiler o başlı başına ayrı bir hikaye. Yani Yengeç ayı ve onun o derin duygusal dalgaları. Merak etmeyin, onu yarın uzun uzun konuşacağız. Yarınki Kozmik Hava Durumu raporunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.